Şiddet ilişkisinden çıktıktan sonra kendime yeni bir hayat kurdum. Türkiye'de, İstanbul'da bekar ve yalnız yaşayan bir kadın olmak çok kolay değil. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak nasıl kendimi koruyabilirimin yollarını aramaya başladım. Öz savunma deyince herkesin aklına gelen erkekleri döveceğiz tarzı bir şeyden söz etmiyorum. Tam olarak herhangi bir saldırıya maruz kaldığımızda kendimizi nasıl koruyabiliriz, kendimize nasıl güvenli bir alan oluşturabiliriz? Güç dediğimiz şey bize, özellikle kadınlara doğdukları coğrafya itibariyle kuyruğu sürekli dik tutmak, güçlü görünmek, asla duygularını ya da olumsuz başına gelen şeyleri yansıtmamak üzerine kurulu kapalı bir kutu gibi yaşıyoruz aslında. Bu da dolayısıyla bize acıyla yüzleşme ya da yaşadığımız problemleri konuşmayı da bastırma konusunda çok ciddi bir bariyer oluşturuyor. Öz savunmayla tanıştığımda ben aslında gücün çok daha başka bir şey olduğunu gördüm. Acıyı konuşmak, acıyla yüzleşmek, bugüne kadar bastırdığımız, baskılandığımız ne varsa bunları dile getirmek çok daha rahatlatıcı oldu ve daha güçlendirici oldu. Çünkü bunları konuştukça, sesimiz çıktıkça başka kadınlarla da ortaklaşıyoruz. yirmi yaşında evlendim, yirmi bir yaşında anne oldum. İkinci çocuğum da yirmi dört yaşındayken dünyaya geldi. Aslında yaşadığım şeyin ne olduğunun adını koyamadığım bir ilişkiydi. Kadınlık, erkeklik mevzuları, kıskançlıklar, baskılandığım şeyler tamamen sevgi anlayışının böyle olduğunu düşünerek kurguladığım bir ilişkiydi. Bak ben senin iyiliğini düşünüyorum, seni sevdiğim için, seni korumaya çalıştığım için böyle davranıyorum gibi açıklamalar yapıyordu. Bir yerden sonra artık sürekli kendimden şüphe ettiğim, kendimi suçlu hissettiğim biri haline dönüşmüştüm.
Bizim kadın olarak cinsiyetimizden ötürü maruz kaldığımız ve erkeklerin kadınları kontrol etmek, güç göstermek için sistematik biçimde uyguladıkları bütün aslında davranışları biz kadına yönelik şiddet olarak tanımlıyoruz. Psikolojik şiddette de bu sefer erkeklerin kadınlar üzerindeki o gücü ve kontrolü göstermesinin aracı psikolojik mekanizmalar, kadının aslında ruhsallığı, benliği, özgüveni, kendini ve dünyayı algılayış biçimine yönelen bir şiddet biçimi.
Daha özgüvenimize yönelik manipülatif söylemler olabilir. İşte sen bensiz bir şey yapamazsın. Sen zaten benden ayrılsan üç gün bile yaşayamazsın. Ne başardın ki, ne yapabilirsin ki gibi. Ya da bizi daha yalnızlaştırmaya, sosyal anlamda izole etmeye yönelik şeyler de olabilir bunlar. İşte hani ben seni o kadar çok seviyorum ki sadece benimle görüşmeni istiyorum.
Yani şey gibi düşünün, denetimli serbestlik bir hapishane gibi düşünün. Sadece kocanız sizi alıyor, bir restorana yemek yemeye götürüyor ama o restoranda da masada oturtma pozisyonu tamamen duvara bakan taraf şeklinde oluyordu. Tek başına işte çocuklarınla ya da başka kadınlarla sosyalleşme çok daha hani kısıtlı ve onun kontrolü şeklinde gelişiyordu. Bunlar olmaya başladıktan sonra ailemle paylaşıyorum bu durumları, yine suçlanıyorum. Hani sen kadınsın, yapman gereken işler bunlar, kocan haklı, işte dayak yemiyorsun, aldatılmıyorsun, fiziksel bir şiddet emaresi görmek istiyorlar. Bir yerden sonra artık anlatmamaya başlamıştım.
Aslında kadınların ilişki içerisinde ya da evlilik içerisinde her zaman o ilişkiyi ne olursa olsun e, tutması gerektiğine dair de çok yaygın bir inanış var. Biz böyle bir rolle zaten aslında yetişiyoruz, büyüyoruz. Bütün toplum bize bunu söylüyor. Son derece sistematik bir şiddetin içinde bile olsak o ilişkinin devamından sorumlu oluyoruz. Bu hatta şöyle bir yere de varıyor. E, şiddet uygulayan erkekleri iyileştirme sorumluluğu da bizim üzerimize bırakılıyor. Aslında şunu biliyoruz ki biz, şiddet sadece şiddet uygulayanın durdurabileceği bir şey.
Ne olursa olsun bu evliliği sürdürmem hususunda ikna ediliyordum. Psikolojik destek almam gerektiği söyleniyordu. Her seferinde ben her krizde e, bunu ailemle paylaştığımda psikolojik destek konusunda yardımcı oluyorlardı. Antidepresan kullanmaya başlıyordum ve bir süre sonra dayanma gücüm o antidepresanlarla arttıkça geri dönüp o evliliğe devam etmem gibi süreçlerle karşı karşıya kaldım. Ve her geri dönüşte değiştiğini söyleyen bir adamla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu zaten çok kısa süreli oluyor. Bir süre sonra yine eski davranışlarına devam ediyor.
Şiddet döngüsü bunu tanımlamak için önemli ve üç aşamalı olarak tanımlanıyor aslında. Birinci aşaması gerginliğin tırmanma aşaması olarak tanımlanıyor. Belki işte denetlemenin, kısıtlamanın başladığı bir aslında dönem bu. Yani gerginlik tırmanıyor ve şiddet geliyorum diyor bu aşamada.
İkinci aşamada şiddetin gerçekleştiği evre. E, bu evrede artık bir ya da birden fazla şiddet biçiminin yoğun bir biçimde yaşandığını görüyoruz. Üçüncü aşama ise şiddetsizlik evresi. Bu üçüncü aşama zaten bu kavramı bir döngü haline getiren aşama. Çünkü burada bu evrede aslında erkeğin değişim vaatlerinin verdiği, işte ben düzeleceğim, değişeceğim, bir daha olmayacak diye sözlerin verildiği, hediyelerin alındığı aslında bir performans evresi diyebiliriz bu evre için. Ve tabii ki bizlerde de bir umut duygusu yaratabiliyor çoğunlukla. Değişebilir, düzelebilir, her zaman aslında o kadar kötü de değil gibi. Ve bu döngüyü döngü haline getiriyor bu şiddetsizlik evresi. Ta ki tekrardan gerginlik tırmanıncaya kadar ve sonra tekrar şiddet gerçekleşinceye kadar.
Oradan nasıl çıkacağım konusunda e, böyle hemen inisiyatif almam gerekiyordu. Bu noktada benim oluşturduğum aslında bu sivil toplum kuruluşlarıyla kurduğum bağlantılar, oradaki kadınlar, işte içlerinde avukatlar var, işte psikologlar var. Yardım istedim. O dönemde bunları yaşarken aslında bunu sadece kendimin yaşadığını zannediyordum. Ne zaman ben kadın hareketiyle tanışmaya başladım, kadınlarla bir araya geldim, o zaman bir, bir sürü kadının benim gibi şeyler yaşadığını öğrenmeye başladım.
Biz aslında şiddete maruz kaldığımızda çeşitli desteklere erişmeye ihtiyaç duyabiliyoruz ve tabii ki bazen bunlar sosyal destekler olabiliyor, bazen kadın dayanışması olabiliyor ama bazen de kurumsal desteklere erişim ihtiyacımız oluyor. Maalesef biz biliyoruz ki kadınların en sık başvurdukları kolluk kuvvetleri aslında kadınların en fazla kötü muameleye maruz kaldıkları ve hak ihlaline maruz kaldıkları merciler oluyor. Örneğin kadınlara haklarının anlatılmaması ve bildirilmemesi ya da yine çok sık karşılaştığımız kötü uygulamalardan bir tanesi aslında kadınları caydırmak.
İlk bu ilişkide sorun olduğunu anladığım dönem kızıma dokuz aylık hamileydim. Ama geçen sürece baktığımda bu e, ilişkiden çıkmam on dört senemi aldı. İlk psikiyatri deneyimimde e, yaşadığım şeyin adını koydum. Psikolojik şiddete maruz kaldığımı öğrendim. Çünkü çeşitli fizyolojik rahatsızlıklar belirlenmeye başlamıştı vücudumda. İşte kilo kaybı, yeme bozuklukları, uyku problemleri, kusarcasına ulu orta ağlamalar. Bu sürece ailem de tanık oldu. Yani yaşadığım şeyin e, psikolojik şiddet olduğunu, ağır depresyonlar geçirmemin sebeplerinin şiddete bağlı olduğunu öğrendikten sonra deli olmadığıma kanaat getirdiler.
Elbette ki hepimizin ilişki deneyimleri birbirinden farklı olabilir ama maruz kaldığımız şiddetin izlediği yol gerçekten birbirine çok benziyor. Biz zaten kadınlar olarak şiddet deneyimlerimizi birbirimizle paylaştığımızda da bunu görebiliyoruz.
Ve bu konuşmalar cesaret verici oluyor başka kadınlar için de. Dolayısıyla bir kelebek etkisi gibi kadınlar kolektif bir bilinçle bu acılarla ortaklaşıyorlar. Travmayı konuştukça, konuşabilir kıldıkça sesleri daha çok çıkmaya başlıyor.